Hemen şöyle kayda başlayalım. Bu videoyu çekmekten hiç zevk almıyorum. Ama kanalı bırakıyorum. Bu sefer ciddiyim. Bu sefer ciddi ciddi kanalı kapatıyorum arkadaşlar. O kadar 400 bin abone bir kanal var. O kadar emeğimiz var. Daha kapatıyorum demiştim. Orada yalan atmıştım. Herkes demiştim ama bu sefer gerçekten T okul açılacak. T okul açılacak 15 tatil kadar ben yokum. Anne sesini kız. Evet arkadaşlar, gerçekten kanalı bırakıyorum. Sizlere daha bir sürü video fikrim vardı. Ama o fikirleri de yapmadan kanalı bırakacağım. Artık bu niye pembe diye sormayın annemin. Çaktırmayın. Gerçekten kanalımı artık bırakıyorum. Kanal tamamen artık yok. Kanalı belki Yusuf Ayaz'a falan satabilirim. Bilmiyorum. Yani asla o kanala bir daha dönmeyeceğim. Yusuf'u görürsünüz ama beni görmezsiniz. Yağız'ı görürsünüz ama beni görmezsiniz. Yani teknik olarak artık kanalı ciddi ciddi kapatıyorum. Yani o kadar şey vardı. Anılarımız falan. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum.
Ne yapacağımı da bilmiyorum. Yani artık kanalı bırakacağım istiyorum. Her şey bitmesini istiyorum. Neyse. O zaman son kez görüşürüz. Dervişi. Evet. Gerçekten kanalı bırakacağımı mı düşündünüz? Asla. Kendime gelmem lazım. Neyse. Ben ne yapıyorum? Hep böyle yapıp kapatıp duruyorum. Şimdi bununla Yusuf'u ve Yağız'ı kandıracağız. Yani Yusuf'u kandırırız herhalde, bilmiyorum. Hızlıca ben annemden telefon alıp geliyorum. Anne, telefonumu verebilir misin? Yusuf'u arayacağım. Hayır, onunla konuşacağım, sohbet edeceğim. Ona bir şaka yapacağım. Nerede? Arkadaşlar, buradasınız. Nerede? Senin telefonun. Siyah bir şey. Arkadaşlar hadi bir ne aldım? Şöyle şifre de yazdım. Şimdi normal aramalardan Bacıkom'u arıyorum. Arkadaşlar teyzesi Yusuf'a versin telefonu, ben yeniden başlatırım. Arkadaşlar Yusuf bir saate çıkarmış, sayaç da yaptım. Tabii siz yan ters gördünüz, bakın. Şu anda 59 dakika kaldı. Yani bir saat geçince ben gelirim.
Yemek yarışması çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bazı yemeklerin soğukları çok güzel, bazılarının da sıcak.
Lan kayıt başlamış arkadaşlar. Tam da Lina izliyordum. Arkadaşlar açtı telefonu. Yusuf, ben şu anda YouTube'u bırakmayı düşünüyorum. Sana kanalımı veriyorum.
Anne.
Bir daha söyle, Aras duymadı.
Yusuf.
Ne?
Efendim de.
YouTube, hani benim YouTube kanalım var ya.
He?
İşte o YouTube kanalımı sana veriyorum.
Ya ne?
Ya gerek yok.
Ne?
Gerek yok. Gerek yok.
Yani YouTube'u bırakıyorum, üzülmüyor musun?
Üzülüyorum da ver ya, sen çek ya, ben çekmeyi sevmiyorum.
Şakalandı. <laughs> Şu anda videodayım.
Ulan görüşürüz.
Arkadaşlar kapattı. Ulan görüşeceğiz dedi. Kapattı. Şu anda kapattı yani. Aa, bir detay fark ettim bakın. Aslında bir sürü fotoğrafımı çekiyor. Arkadaşlar. Yani şu anda ne yapacağımı bilmiyorum. Bir daha gideceğim sabah. Sınıf grubu. Neler kızdı.
Arkadaşlar Ba G. Arkadaşlar şunun profil fotoğrafına bakın. Bir orada numara var. Numarayı göstermeyeceğim. Yani görmüş olduğunuz gibi numarasını göstermeyeceğim ama görüntülü alacağım. Koydum şu arkadaşlar. Görüntülü arayamıyordur. Açmıyor. Bizde telefon ararı. Anne! Anne, teyzesini arayacağım. Arıyorum. Olmuyor. Arkadaşlar ben de o sırada şey alayım.
Su iç, su, ılık su iç. Limonlu. Limonlu su iyi gelir ya.
Şey sadece şey değil, annemin enfeksiyon var. Acaba şey abime de enfeksiyon vardı da sen
O zaman
Normalde yemedi.
Arkadaşlar.
Elif'in odasını karıştırıyoruz.
Neyse arkadaşlar, ben az video izleyeceğim. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Tabak da bomboş. O zaman sağda solda iki tane video var. İzlemediyseniz hemen izleyin bak. Bak şurada, şurada bir tane video var. Bak.
Telefonumu alabilir miyim?
Bir dakika, kameraya gözükme.
Tamam, ver telefonumu o zaman.
Ver. Şimdi bir dakika.
Aris. Küçücüğüm.
Ay gelme gelme. Arkadaşlar şu videoya tıklayın bakın.
Minnem. Tatlı minnem.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bak bu videoya tıklayın.
Yavrum. Canım yavrum.
Son yüklenen video. O zaman görüşürüz. Hoppa.